Oyun Macera kanalına hoş geldin. Lan ben oyun maceraları değilim, Zonix'im. Arkadaşlar artık Zonix olduk ismimiz. Yani bayağı oldu ama neyse yine de karıştırdım. Evet arkadaşlar, artık yeni bir dükkan açma kararı aldım. Çünkü bu dükkan açma oyunları ne bileyim güzel eğlenceli oluyor. Oynayalım diyorum videoda. Ne kadar çok izlenmese de ama belki bu izlenir, devamını istiyorsanız arkadaşlar. Like atarsanız iyi olur. Ya şimdi yaşım, yaşım kaçtı? Evet arkadaşlar, her zaman merak etmişimdir. Acaba bir tane dükkan açsam nasıl olur? Yani birileri gelir mi? Güzel satar mıyım? Her zaman merak etmişimdir. En azından bu arada oyunun sesi çok. Evet, en azından yani oyunlardan birazcık merakımızı giderebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar devamını isterseniz like atmanız ya da yorumlara yazmanız yeterli tabii ki. Bu eleman kim lan? Yeni bir pizzacı mı, hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığın farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur diyeceğim arkadaşlar. Ona mı ne oğlum? Peynirli pizza yap da görelim diyor. Tamam yaparız. İlk olarak hamuru açalım. Domates sos. Ne kadar malzeme koyarsak o kadar... Lan ne diyorum ben? Arkadaşlar malzeme koydukça paramız gidiyor. O yüzden dikkatli, az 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 az. Şöyle şöyle koymamız lazım, para gidiyormuş. İlla sen dediğin gibi mi yapacağım oğlum? Yeter. Tamam. Peynir de koyalım. İyi mi? İyi galiba. Şimdi lan. Bu oyunu illaki görmüşsünüzdür bir yerlerde. Bayağı popüler olmuştu. Lan koydum ya peynir. Koydum ya. Sonunda. Tamam. Ama böyle hiç tam oynayamadım oyunu. Bazen yükleyip hemen silmiş olabilirim. Oyuna girmeden. Bu arada şurada bir kağıt var. Ha, adamın dedikleri yazıyor burada. Şu ne? Ne oluyor lan? Kestim yanlışlıkla. Tamam. Peynirli yeni tarif keşfedilmiş. Mükemmel diyor. Oh tamam. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza mı? Usta fırıncı olamayacaksın haha deyip gitti adam, para, para verdi ama galiba. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Bu herhalde düzgün bir müşteriye benziyor yeni gelen. Peynirli pizza altı dilim. Tamam olur. Az önceki adamdan zaten birazcık deneme yapmıştık. Şöyle yap diyordu oyun. Şunları da şöyle yapsak. Güzel oldu bence. Bu kadar malzeme yeter yani arkadaşlar. Türkiye'de yaşadığımız için zaten kira falan da çok gelecek. Çok malzeme koymaya gerek yok. Bazı arkadaşlar, bazı arkadaşlar kart dükkanında sormuştum. Ha, böyle kesiyormuşuz. Ee, böyle bir dükkan açsam gelir miydiniz? Onu da yorumlara yazarsanız iyi olur. Böyle bir şey de varmış ha. Al bakayım, beğendi bir. Lan ne diyor bu? Arjantin'den daha iyi olacağını umuyordum ama sadece birazcık daha iyi. E tamam, daha iyi işte.
Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Kesmeye gerek yok. Oğlum bu çocuk kim lan? Hamur istiyor. Ama pişir de diyor. Tamam, fark etmez bana yani, müşteriler isterse yaparım. Kesme de demişti. Neden böyle bir şey istedin? Kendin git evde pizzanı yap. Vay vay be. Oğlum alt tarafı basit bir şey. Gün bitti lan. Kusura bakma biraz geciktim. Buyurun kargo. Ne? Bir şey sipariş etmeli olmalısın. Tamam. Açayım kutuyu. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği, D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Oo. Bunun dükkanı büyütmek için ödülleri kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Pizzacıların başkanı arkadaşlar bize bir tane tablet gönderdi. Böyle. Güzel bir tablet. Böyle Arjantin'i falan yeneceğiz herhalde. Neyse. İyi günler diyor. Gidelim hadi. Gün bitti. Şimdi arkadaşlar buradan karımıza falan da bakmamız gerekiyor. Şu an bakarsak kullanılan malzemelere göre yirmi altı dolar kar, gördüğünüz gibi dükkanları ben çok iyi işletirim demiştim. Sucuklu pizza açıldı bedavaya. Sonraki gün diyeceğim direkt. Oo, haber. Dünya pizza dünyası falan mı onu anlamadım. Bu, bu dünyada pizzalar çok önemli sanki, bana öyle geldi. Haberi falan bile var. Başarım yaptı lan iki tane. E, e, sucuklu pizza yap falan diyor. Hayır diyeceğim. Çok geç çünkü şimdi sucuklu istiyorum diyor. İyi tamam yapalım. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Yapmayacağım lan. Hamur ver. Pişirme lan hatta. Pişirmeden vereceğim ben bunu. Galiba pişirecekmişiz. Arkadaşlar buna sos da katalım. Yani sos katalım derken şimdi göreceksiniz de yani ne anlamda dediğimi. Evet arkadaşlar güzel bir soslu pizza hazırladım. Sos gibi görünüyor yani, kırmızı. Bu gerçek bir pizza değil. Ya şaka yapıyorsun değil mi? Dermişim diyor şimdi. Lan oğlum ben sana zaten ne verdim? Pizza bile vermedim. Tamam şimdi adam akıllı bir müşteri geldi. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tam anlamadım yani ne anlamda koyayım? Şey yani bir sucuklu pizza lütfen. Altı dilime bölebilirsin. Sucuk diyor ama sos koyacak mıyım? Sos herhalde zorunlu diye anladım. Peynir koyacak mıyım? Herhalde peynir de. Arkadaşlar herhalde peynir de çünkü yoksa olmaz pizza. Buradaki yuvarlakları sucuk mu koyalım? Ben birazcık az koymayı düşünüyorum.
Bir tane ortaya koyayım mı? Güzel bir pizza oldu bence yani normal Türkiye pizzası. Aslında birazcık daha peynir azaltsak, üç beş sucuk eklesek tam olacaktı da. Ben yine de kıyamıyorum müşterilere arkadaşlar. O yüzden benim dükkanıma gelebilirsiniz ya da videoya abone olabilirsiniz. Videoya abone olmak ne oğlum, like atın diyecektim. İyi pizza, evet doğru diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pizzalarım gelişmeye başladı. Sucuklu buymuş. Tamam, sos ve peyniri ben tahmin etmiştim çünkü tüm pizzalarda olmak zorunda onlar. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Sadece peynirli pizza. Peynirli bu kadar. Sos da olması lazım ama onlar isterse olmuyor galiba. Bu ne? yedi dolar vermem tabii ki ona. Bence bu beğenecek arkadaşlar. Oh tamam, ben de çok çok iyi falan diyor. Hayatımda yediğim en iyi pizzaydı diyor. Abartmasana oğlum. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ben düşünemiyorum. Altı dilim lütfen. Ne? Deyince galiba düşünemiyorum oldu. Bence iyi davrandık müşteri. Sucuklu pizza şöyle olur. Ortaya koymayacağım bu sefer bunu. Evet arkadaşlar, bu galiba son kişi ya da bir kişi daha gelebilir. Güzel pizza sanırım. Burası benim yeni pizza mekanım olacak. Her gün gelebilirsin, indirim falan da yaparız. Gitti. Mutlu müşteri başarımını falan da yaptık ama. Bakın arkadaşlar yine kâr ediyorum yani. Ben adam akıllı bir pizzacıyım. Malzemeler bunları alamıyorum şu anda. Bakın arkadaşlar müşteri gelme oranı arttırıyormuş masa. O zaman masa alalım, hem ucuz. Böyle gözükecekmiş. Tamam, masasız olmaz ya. Aa, bunlar da çok kazık ya. Tamirat da açık değil. Böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları alır mıyız bilmiyorum. Almayız ya. Hayvani pahalı. Hayvani pahalı. Arkadaşlar yine bu pizzacı haberi boş yapıyor. İnek diye bir peyniri yuttu falan diyor. Alicante güzel pizzalar yapıyor diyor. Sponsor olmuş herhalde. Ben hızlı geçeyim arkadaşlar, sizin için haberleri sıkmayayım. Bu da son gün olsun o zaman arkadaşlar. Yani siz sevdiniz mi diye bakmak için çekeyim dedim bunu. Ya bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Hayır. İnsanlar kararsız da çaylak. İkiye bölmüş kararlarını pizzaya yansıtmalarına izin vermez. Yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Yarı peynirli yarı sucuklu dedi. Böyleymiş. Yani istediğimi yaparım Ali. Lan ben niye koydum Ali Çanta par? Zaten e, şey yapıyor. Tamam arkadaşlar. Ben sadece bunu vereyim Ali Çanta'ya.
Şimdi ne yapacağım? Sen dursan şurada. Sen neyse o bir tane daha pişsin, bir şey olmaz herhalde. İnşallah diğer kişi arkadaşlar yarı sucuklu ister, o zaman tam tutmuş olur. Bu arada çok zekice bir şey yapmış oluruz. Hiç de fena değil falan diyor ama fenalı pizza falan da diyor. İyi günler. Bu arada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Yes be. Bizimki biraz kahverengi mi olmuş lan öyle? Neyse herhalde bir sıkıntı çıkmaz. Neredeyse mükemmel, harika. Sucuğunun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza kulağa güzel geliyor. Tam anlayamadım. Oo, çok detaylı anlattı, onu da okuyamadım. Ama ben zaten anlamıştım sucuklu demek, sucuklu demek istiyor. Arkadaşlar nasıl keseceğimi unuttum. Şöyle miydi? Galiba doğru oldu, bilmiyorum. Kesme çizgisi falan gitmiş, sucuk koyma. Güzel başlangıç, daha iyi olabilir tabii. Ben neden işte beğenmedi ya? Ben güzel pizza yaptım. Selam, kaçtı ki pizzada peynir bitmiş. Oğlum peynir nasıl bitmiş? Üzerine yeterince peynir koyduğuna emin, emin ol. Soslu unutma diyor. Ali Cante arkadaşlar daha peynirini bile bitiriyor yani. Baya kötü bir dükkan o. Biz koyacağız gibi. Az önceki adam niye beğenmedi onu anlamadım. iki üç tane sucuk koymadım diye mi? Adam hiç Türkiye'de yaşamadığından tabii ki. Böyle düşünüyor olabilir ya da. He, o adam kesme demişti galiba. O yüzden kesme çizgisi gitmiş olabilir. Neyse o zaman. Ne desem mükemmel mende. Şimdi arkadaşlar bazı müşterilere kötü davranmak istiyor canım birazcık eğlenmek için. Ben sadece sucuklar için varayım. Hamurun üzerine ne koy ve yuvarlanmasına izin ver. Ha tamam. Arkadaşlar hatta dur bu adama yapmayayım çünkü bu adam zaten kolay bir şey istedi. Parasını, paramızı alalım. Bir müşteri daha gelirse ona birazcık eğlenelim. Evet, bir eleman daha gelsin. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Şimdi arkadaşlar buna ben çok istediği gibi yapmayı düşünmüyorum. Hatta bir bakalım. Tam yarı sucuklu yarı peynirli olsun diyor. Arkadaşlar okul kantinlerinde pek pizza olmaz ama olsaydı muhtemelen şöyle olurdu. Şimdi size göstereyim. Şöyle. Şöyle. Sucuk da şöyle. Buna benzer bir şey olurdu muhtemelen. Ya da birazcık daha az koyabilirlerdi. İki sucuk olabilirdi. Muhtemelen böyle olurdu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Böyle mi olurdu, daha mı kötü olurdu? Onu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üçüncü gün bitiyor. İlk bölüm böyle olsun. Baksana beğendi yani, yapabilecek bir şey yok. Öyle verselerdi. Lan bu adam kim? Lütfen çok açım. Hayır mı desem ya, evet diyeceğim. Ne olursa teşekkürler. Ne olursa diyor.
Buna da şöyle okul kantinlerindeki pizzalardan vereyim. Tamam arkadaşlar, şimdi bununkini de yaptık. Bye.
Oh yeah.
Bye. Teşekkür ederim falan diyor. Bugün de bitirdik, muhtemelen karlıyızdır diye düşünüyorum. Çünkü benim pizzalarım çok lezzetliydi. Evet. Evet arkadaşlar, oyun o zaman böyle olsun şu anlık. Devamını ister misiniz? Bu arada sos açılmış. Alalım mı alalım ya, iyidir. Evet arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.